Merhaba arkadaşlar. Bugün isim neydi ablam senin?
Aslı.
Aslı Hanım'ın göbek piercingini yapacağız. Aslı, heyecan var mı?
Var. Çünkü ilk piercingim.
İlk göbekle başladın ha?
Evet.
Hadi bakalım, hayırlı olsun. Aslı, başlıyorum şimdi. 3, 2, 1, bitti. Bu kadardı.
Tamam.
Nasıl korktuğun kadar acı var mıymış Aslı?
Hayır, yokmuş. Sadece 2 saniyelik bir acı.
24 saat duş yok. Üstüne yatmıyorsun. Darbelerden uzak duruyorsun. Sabah akşam antiseptikle temizleyip antibiyotikli krem kullanıyorsun, tamam mı? Tamamdır. Şimdi temizleyeceğim. Ondan sonra kalkabilirsin, tamam mı? Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.